Ekşi aşı için gördüğünüz gibi elimde birazcık kıymam var. Hem bulgur köftesi hem de et köftesi kullanacağım. Ee, ekşi aşının orijinal reçetesinde küçük küçük içli köfteler hazırlanıyor. Fakat şimdi evde bunu hazırlamanız birazcık zor olacağı için e, biz ayrı ayrı hem bulgur köftesi hem de et köfteler hazırlayacağız. Ve bunlarla beraber bol taneli yine ekşinin ön plana geçtiği bir çorba hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi bunlar hem bol taneli hem de bayağı emek gerektiren yemekler oldukları için hem yapımları biraz özen isteyen hem de birazcık zaman isteyen lezzetler. Şimdi bulgur köftesi için bulgurumu birazcık geniş bir kaseye aldım. Birazcık sıcak su ilave edeceğim ve beklemeye alacağım. Bu aşamada da et köftelerimizi hazırlayacağız. Çok hafif su koyarak bu şekilde demlenmeye bırakıyorum. Ara ara karıştırarak kontrol ederiz. Burada da et köftelerimizi hazırlayalım. Bu birazcık fazla, yaklaşık üç yüz gramlık kıymamı alıyorum. İçerisine birazcık tuz ve karabiber ilave edeceğim. Ee, eğer ki istediğiniz kıvamda olmazsa çok hafif siz un da koyabilirsiniz. Bir bakalım kontrol ederek. Minik minik köfteler hazırlayacağız. Bu şekilde e, böyle ovduktan sonra dediğim gibi isterseniz evinizde hazır köfteleriniz varsa dolabınızda kurtarıcı, onları da minik minik yuvarlayarak e, bu çorbamızın köftelerini hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde şöyle minik minik parçalar halinde köftelerimizi hazırlayacağız. E, bulgurun birazcık şiştikten sonra da bulgur köftelerimizi ayrıca hazırlayacağız. Bir yandan da içerisinde gördüğünüz gibi bol patlıcanlı ve domatesli bir çorba bu. Ve nar ekşisinin yine ön planda olduğu Hatay mutfağının yıldızı nar ekşisi hemen hemen bütün reçetelerinde kullanılıyor. Bu şekilde köftelerimizi minik minik yuvarlıyoruz. Diğer aşamada çorbamızın sebzelerini hazırlamaya başlayalım. E, patlıcanımız var. Patlıcanımızı alacalı soyduktan sonra minik minik küpler hazırlayacağız. Ve sebzeyle kavuracağız önce. Aynı tencerede hem sebzenin hem etin buluştuğu bir çorba. E, açıkçası ben doğuda, güneydoğuda, Akdeniz'de yediğim çorbalara çok çorba demek biraz haksızlık geliyor bana. Çünkü içlerinde o kadar güzel malzemeler, o kadar büyük bir emek var ki. Bu şekilde birazcık küçük küçük küpler yapacağız. Ee, yani köftenin boyu kadar olması patlıcanın ideal. Ee, hiçbirinin e, kendi içinde büyüklük küçüklük kalmaması. Kaşığa, kaşığa geldiğinde de hem görüntü olarak hem yerken keyif olarak daha güzel olacak. Şöyle ben iki tane patlıcan kullanacağım. Yaklaşık üç yüz gramlık köftem var. Ve yine hemen hemen bir üç yüz grama yakında bulgur köftesi kullanacağım.
Şöyle patlıcanlarımı bir kaseye alayım. Soğanımı hazırlayacağım. Patlıcanlarımızı biraz tuzlu suda bekletelim ki kararmasın biz çorbamızın altını hazırlarken. Şöyle birazcık tuz da ilave ettim ve burada bekletiyorum. Bir tane soğanımı doğrayayım. Bu sene Hatay'da nar ekşisi için narlarımızı almaya gittiğimde e, özellikle bir köyümüzü ziyaret ettik. E, köyde inanılmaz derecede güzel bahçeler vardı ve nar ekşilerini kaynatıyorlardı. Hiç o günü unutmuyorum. Aynı anda e, imece usulü tabii ki evden eve toplu kaynatılıyor nar ekşisi. Çünkü narı o anda toplayıp geldikten sonra yirmi dört saat içinde zaten işlemeye başlıyor köylüler. Bir yandan nar ekşileri hazırlanırken bir yandan da sofralar kuruluyor. Odun ateşindeki sofraların üzerinde bakır kazanlarda çorbalar yapılıyordu. Gerçekten o anlara şahit olmak büyük bir keyifti benim için. Şimdi soğanımı da ince ince doğrayacağım. Ve çorbamızı da altını açmaya başlayalım. Ekşi aşı için şöyle soğanlarımı doğradım. Böyle minik, çok fazla küçültmeden birazcık içerisinde ben kalmasını tercih ediyorum. Gerdan suyumuzla pişireceğiz. Gördüğünüz gibi kalan hiçbir şeyi israf etmiyoruz. Ocağımızın altını açtık. Birazcık zeytinyağı alayım. Zeytinyağında soğanımızı çok hafif soteleyelim. Soğanımızı ilave ettik. Soğanımız hafif renk almaya başlarken ben de domateslerimi hazırlamaya başlayayım. Kabuklarımı soyacağım domateslerimin. Daha sonra da onları da küp küp doğrayacağım. Ben yaklaşık dört tane domates yeterli olacaktır. Küp küp doğruyorum. Soğanım da zaten yavaş yavaş pişmeye başladı. Zeytinyağında soğanımızı hafifçe soteledik. Şimdi de suda beklettiğimiz patlıcanlarımı ilave edeceğim. Patlıcanları tuzlu suya bastırmıştık. Böyle elimle alıp suyunu sıkarak soğanımın içine ilave ediyorum.
Bu şekilde sıkarak hem patlıcanın acısından kurtulmuş olacağız, hem de çorbamıza çok da suyunu salmamış olacak bu acı su. Tamam. Hafifçe patlıcanlarımızı kavuralım ve domatesimizi ilave edelim ilk önce. Patlıcanlarımız da yeteri kadar kavruldu çünkü zaten bir de e, gerdan suyunu koyduğumuz zaman pişmeye devam edecek. Şimdi domatesimi koyuyorum. Biraz da patlıcan ve domatesimizi kavuralım. Hafif rengi değişsin. Daha sonra da salçamızı ilave edelim. E, bu arada bulgur köftelerimiz hazır mı? Onu bir kontrol edelim. Suyunu çekmiştik. Sıcak su vermiştik ince bulgurumuza. Bu şekilde gördüğünüz gibi zaten yavaş yavaş yuvarlanmaya hazır hale geliyor. Ee, şimdi bakın böyle dağılıyor. Bu dağıldığı için ben buna çok hafif un ilave edeceğim. Un koyduğumuz zaman çok daha rahat yuvarlayacağız bunu. Hatta isterseniz bulgur köfteleriniz tutmazsa içerisine bir yumurta da kırabilirsiniz. Bir yumurta kırarak biraz da un ilave ederek daha rahat yuvarlayabileceğiniz bulgur köfteleri hazırlayabilirsiniz. Şimdi bulgurumuz gördüğünüz gibi iyice şişmiş. Bunu daha rahat yuvarlamak için birazcık un ilave edeceğim. Un size kurtarıcı olacaktır bu şekilde. Ama siz dilerseniz daha da rahat yuvarlamak için içerisine bir tane yumurta da kırabilirsiniz. Unumuzu ilave ettik. Bulgur köftemiz de artık hazır. Aynı köfteye verdiğimiz ebatlarda minik minik bulgur köftelerimizi de yuvarlayacağız. Ve bir kenarda bekleteceğiz. Çorbamızın pişmesine yakın ayrı bir yerde haşladığımız köftelerimizi de ilave edeceğiz. Bulgur köftelerimi yuvarlamaya başladım. Aynı şekilde et köftelerimi de yuvarlayıp etrafı toplayıp geri geliyorum. Ekşi aşı için et köftelerimizi ve bulgur köftelerimizi yuvarladık. Artık hazırlar. Şimdi patlıcanım ve domatesim de pişti. Salçamı ilave ediyorum. Baharatlarımı da ekleyeceğim. Daha sonra da hazırladığımız gerdan suyumuzu koyacağız ve yaklaşık on beş dakika pişirmeye devam edeceğiz.
Birazcık tuz, karabiber ekleyeceğim. İçerisine çok fazla baharat koymuyorum. Daha sonra üzerine ayrı bir tereyağında sos kızdıracağım. E, o sosun içerisine birazcık sumak, nane ve nar ekşisi koyacağım. Çorbamız o şekilde tamamlanacak. Salçamızı da hafif kavuruyoruz ve gerdan suyumuzu ilave edip pişirmeye çorbamızı devam ediyoruz. E, patlıcanımız pişti. Artık yavaş yavaş bulgur köftelerimizi ve et köftelerimizi de ilave edebiliriz. Yavaş yavaş ekleyeceğim ki dağılmasınlar diye. Zaten patlıcan çok rahat piştiği için de ilave ettiğim bulgur köfteler ve et köfteler de içerisinde yaklaşık üç dört dakika pişecek. Daha sonra da üzerine sosunu yapacağım ve çorbam tamamlanmış olacak. Bu şekilde böyle bulgurlarımı attım önce. Bir yandan da et köftelerimi atayım. Zaten böyle küçük küçük yuvarladığımız için çok rahatça pişecek köftelerimiz. Burada da soğanım kavrulmaya başladı. Gördüğünüz gibi böyle taneli, çorba demeye kıyamayacağımız yemek kıvamında bir lezzetimiz oldu. Ekşi aşımız hazır. Şimdi sosumuzu yapıyoruz ve çorbamızı tamamlıyoruz. Şöyle size bir göstereyim. Müthiş bir kokusu var etrafa yayılan. Burada tereyağımı eriteceğim. İçerisine birazcık nane koyacağım. Naneyi çok yakmadan hemen alacağız ocaktan ve çok az da nar ekşisi kullanacağım. Zaten nar ekşisini biraz önce bahsetmiştim. Çorbaya esas kıvam ve lezzeti veren nar ekşisi olacak. Şöyle bir şekilde birazcık. İsterseniz siz limon da sıkabilirsiniz bu arada. Bu çorbaya limon da çok yakışıyor. Nar ekşisinin aroması yeterli gelmezse birazcık limonla da o ekşilikle tamamlayabilirsiniz. Tereyağımız erisin. Tereyağım eridi. Önce nar ekşisini ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık büyük bir yemek kaşığı nar ekşisi. Bir büyük kaşık nar ekşisi ilave ettik ve nanemizi koyuyoruz. Ocaktan alıyoruz sosumuzu. Nanenin çok pişmesini istemiyorum. Şimdi kaynayan çorbamıza ilave ediyoruz. Bu şekilde tavanızda kalan son sosu da alalım ki hiçbir şey ziyan olmasın. Gördüğünüz gibi çorbamız artık kendi rengini de aldı. Hem biber salçasıyla hem nar ekşisiyle ekşili, etli bir çorbamız oldu. Artık altını kapatabiliriz. Birazcık dinlenmeye bırakalım çorbamızı da.